Rüyada ev görmek sadece bir bina değil, hayatınızdaki büyük değişimlerin ve yeni başlangıçların habercisidir. Ev, güvenin, huzurun ve bazen de içsel dönüşümün sembolüdür. Peki rüyada gördüğünüz ev size ne anlatmak istiyor? Yeni bir yolculuğa çıkmayı mı işaret ediyor? Evde ne yaptığınızı hiç düşündünüz mü? Eğer evde huzurluysanız belki de hayatınızdaki dengeyi bulduğunuzun göstergesidir. Ama evin eski ya da terk edilmiş olduğunu mu gördünüz? Bilinçaltınız eski kalıpları yıkma ve yenilere adım atma zamanını söylüyor size. Veya evinizi yenilediğinizi gördünüz. Bu yepyeni bir dönemin başladığının, eskiyi geride bırakıp geleceğe adım atmanın habercisi olabilir mi? Peki ya siz, rüyanızda evinizi nasıl gördünüz? Ev hayatınızdaki değişimin ve büyümenin simgesi olabilir. Hadi gelin bilinçaltımızın bize verdiği bu mesajları birlikte keşfedelim. Daha fazlası ve tüm detaylar için YouTube Rüyaların Rehberi kanalımdaki Rüyada Ev Görmek videosunun uzun anlatımını izlemeyi unutmayın ve kanalımı takip etmeyi, yorumlar kısmında rüya deneyimlerinizi paylaşmayı sakın ihmal etmeyin. Her rüya bir öğretidir. Her gece yeni bir keşif fırsatıdır.